Evet, 14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü dolayısıyla tarımın önemi bir daha tartışılmazdır. Bir sektördür ve modası geçmeyen tek sektördür. Çiftçilerimizin tek amacının üretmek, ürettiğini değerinde satabilmek olduğunu ve çiftçilerimizin amaçlarına ulaşmak için gecesini gündüzüne katarak kar kış demeden güzel ülkemizin insanlarını doyuran ve milyonlarca dolarlık ihracat yapılmasına imkan sağlamak için çalışıyorlar. Ülkemizin bütün dünyanın içinde bulunduğu pandemi, koronavirüs döneminde dünya ve insanlık büyük bir panik ve korku içerisinde düşmüştür. Bu dönemde bile hayatları pahasına üretime devam eden çiftçilerimiz büyük önem arz etmektedir. Çünkü insanlığın en büyük karşı karşıya kaldığı ölüm tehlikesinden çiftçilerimiz açlıkla mücadele eden insanları doyurmak için bu tehlikeyi göze alarak üretim yapmaya devam etmişlerdir. Ancak bu özel günlerde çiftçilerimizin buruk bir sevinç yaşamaktadırlar. Bütün bu çabalarına rağmen çiftçilerimizin gelecek kaygısı üretimde küçülmeye, hatta tamamen vazgeçme noktasına kadar gelmişlerdir. Özellikle bölgemizde limon üreticileri büyük sıkıntı yaşamaktadırlar. Limonda da en önemli konu ihracatın durdurulması ve limon fiyatlarının yarı yarıya düşmesine sebep olmuştur. Çiftçilerimiz bu süreçte ihracatın kapanmasıyla telafisi mümkün olmayan büyük borçların altına girmiş, ülke pazarlarımızı da hatta kaybetmişizdir. İhracat ihtiyaçları üzerinde üretim yapılmasına rağmen, ülke ihtiyacının üzerinde üretim yapılmasına rağmen bu konunun gündeme gelmesiyle ellerinde bulunan ürünleri çürümeye başlamış ve zararına satış yapmak zorunda kalmışlardır. Ayrıca fiyatların çiftçilerimizin lehine olması açısından ihracat teşvikleri ve sezon öncesi de yeterli miktarda açıklanmalı ve nakit olarak verilmelidir. Çiftçilerimizin emeği heba olunmamalıdır. Bugünün önemine binaen çiftçilerimizden gelen bütün talepleri doğrultusunda bu gördüğünüz gibi Erdemli'mizin dört mevsim yetiştirilen çeşitli ürünlerini dünyaya sunmuşlardır. Artık bu talepleri karşısında isteklerimizde biz de duyarsız kalamayız.
Kaderine terk edemeyiz. Bir çiftçi terk eden bir çiftçi olmayacaktır. Cefakar ve bir de o kadar vefalı çiftçilerimiz yalnız olmadıklarını belirtmek isterim. Bu yolda bütün zorlukları onlarla beraber aşacağız. Bu özel ve kutlu günde eli nasır tutan bütün çiftçilerimizin günlerini kutlar, sağlık ve bereketli bir yıl geçirmelerini temenni ederim.
Evet.
Bugün 14 Mayıs. Tabii 14 Mayıs'ı Erdemli'de bu defa buruk kutluyoruz. Tarihinde ilk defa limon ihracatının durdurulduğu, binlerce limon üreticisinin yarım asrı geçkin bir süredir binbir zahmetle yaptığı yatak ve dinlenme limonu es geçip 20-30 stokçu kişi ile adlandırılan el emeği göz nuru limonlarımızın tabiriyle, birilerinin tabiriyle Rusya'da 30 TL'ye satıldığı bir dönemde Türkiye'de çürütüldüğü, Erdemli'mizde yetiştirilen başta limonumuz, domatesimiz, fasulyemiz, biberimiz, malta eriği, salatalık, yeni dünya, kayısımız yani yaz sebze ve meyvenin maliyetinin altında satıldığı bugünlerde mazot fiyatının tarlasını sürüp eken çiftçinin yüksek fiyata aldığı, yat sefası yapan kişilerin ise düşük fiyata mazot aldığı bir dönemde ilaç, gübre, enerjide yüksek girdi maliyetlerinin arttığı, tohumda yerli ve millinin aksine dışa bağlı ithal getirilen tohumların ekildiği, ekolojik dengenin değiştiği, hastalık ve haşerelerin gün geçtikçe yoğun popülasyon gösterdiği bir dönemde buruk bir sevinç yaşıyoruz. Her türlü olumsuzluğa rağmen atalarımızdan bize kalan topraklarımızı ekip biçen, somun ekmeğin içerisine yufka ekmeği katıp yiyen, emek, alın teri ve sevgisiyle topraktan sofralarımıza ulaşan nice ürünleri yetiştiren, yuvası için, vatanı için çalışan, başta Erdemli çiftçisi olmak üzere tüm çiftçilerimizin Dünya Çiftçiler Günü'nü kutluyor, saygılar sunuyorum.
Limon ihracatının kapanmasından sonra bütün çiftçilerimizle, oda başkanlarımızla, milletvekillerimizle, ilçe tarım müdürlüğümüzle, genel başkanlarımızla bu konuyu ele aldık. Bölgemizdeki limon stoklarını çiftçilerimizin ellerinde bulunan gerek kendi depolarında, gerek soğuk hava depolarında, gerek tabi depolarda olan limon bildirimlerini yaptık. Bütün uğraşmamıza rağmen limon ihracatının açılmasını, Türkiye'mize ve ihracata yetecek miktarda limonun olduğunu tespit ettik. Fakat çiftçilerimizden gelen talepler üzerine ve limon ihracatının açılmasıyla iri boy limonların da ihracata gitmesinden dolayı, gideceğinden dolayı limon ihracatının bir an önce açılmasını istiyoruz. Çiftçilerimiz de bu yönde taleplerini bütün bakanlarımıza, milletvekillerimize, bölge milletvekillerimize bildiririz. İlçe Tarım Müdürlüğümüzün ve gerekse Ticaret Bakanlığı'ndan gelen müfettişlerin yaptığı denetimler neticesinde bütün bilgiler Tarım Bakanlığı'na bildirilmiştir. İhracatınızın, limon ihracatının bir an önce açılmasını talep ediyoruz.
Efendim, aylardır Erdemli Ziraat Odası yönetimi meclisi olarak sahadayız, meydanlardayız. Üreticinin sesi olmak için her yere sesimizi duyurduk. Ben buradan Erdemli Ziraat Odası olarak çiftçinin derdiyle dertlenen bizim sorunlarımızı gerek meclis kürsüsünde dile getiren tüm milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza ve sivil toplum örgütlerine teşekkür ediyoruz. Biz en son olarak Erdemli Ziraat Odası olarak bakanlığımızdan şunun talebinde bulunduk. Türkiye'de bizim yaklaşık 180-200 bin ton elimizde bulunan limonun 50-60 bin ton iri boy limonu vardır. Türkiye içerisinde bunu tüketecek bizim pazarımız yoktur. Son kez olarak bakanlık yetkililerine iri boy limonlarımızın, yani 100'lük, 125'lik ve kısmen 150'lik limonlarımızın ihracata açılması konusunda talepte bulunduk. İnşallah yetkililer bizim bu talebimizi görürler, çiftçimizin sesine kulak verirler. Buradan tüm yetkililere Erdemli Ziraat Odası olarak bu seslenişimizi bir kez daha arz etmek istiyoruz. Saygılar, sevgiler sunuyoruz efendim.
Sessiz olun, bu tarafa bakın.
Durayım mı? Gerek var mı?
Bana doğru.